Onun sesini açayım. Hoş geldiniz beyler cümleten. Aldım seni oğlum. Gel. A AC Scroll'um nerede benim?
Geldim abi.
A C Scroll'um vardı benim. Bitmemiş olması lazım.
Deneme yayını. Ben direkt V iki atladım.
Tamam git abi sen, ben A C Scroll bakıyorum. Galiba o da bitmiş. Evet bitmiş. Ne ara bitti amına koyayım ya. Neyse dandik A C basarız ya. Sıkıntı yok. Dert değil.
Ben kaç orada?
Abi bu konulara girmeyelim şu an için. <laughs> Sen bir dakika, ben ne yapacağım? on. Hayır değil. Ya beni boş boğaz etme, onu demek istiyorum. Bir başlarım şimdi konuşmaya amına koyayım. Biliyorsun yani. İmdat lan. Ya gez işte kafana göre. Yarım saat yirmi dakika. Ündat bana bir de çek beni. Bir de sana bir şey söyleyeceğim. Trade edilebilir dört yüz A C var mı? Oo süpersin, at abi. Ferospor. Bugün de Ferospor'a iyi olduk abi. Sponsorunuz Kerecan. <laughs> Kim var abi? Tamam abi sen bırak orayı bana gitsen. Ya da staff istiyorsan gel staffla yani, sen bilirsin.
Hatta Arkadaşlar akademi var. Lütfen burada farm yapmayın. Akademiye gelin.
Akademi bomba gibi geliyor. İnşallah akademide her şey güzel olacak herkes için. Herkes girmeli mutlaka arkadaşlar. Kes baba. LoL'cüler mi? Biz de LoL'cuyuz kanka. Çağıralım beş vs beş atalım o zaman. Kim var? Bir gitti.
Arıyorum.
Tamam. Boş.
Arıyorum. Şu an
Geç abi. Desteşim var mı? Vereyim mi? Server'ın böyle boş olduğuna bakmayın beyler. Server şu an boş çünkü herkes akademi hazırlıklarını yapıyor, planlarını yapıyor vesaire vesaire.
Bak bir saat sonra. Herkes hazırlık vermiş. Bunda ne zaman akademi abi?
Ne zaman ne? Ya bence bir buçuk ay diyorum ben. Hemen gelmez gibi geliyor bana. Çünkü bu D B bir tık daha her D B sanki yavaş yavaş yavaşlatıyor böyle böyle sıfır nokta üç sıfır nokta dört falan bir yavaşlama koyuyor gibi hissediyorum üstüne.
Üzerine olur.
Ben de onların aa arka mobçeri yapıyorlar. Oğlum mobçeri yapıyorlar Fero, biz neyi unuttuk? Aa Mageler bana kase atıyormuş. Ben diyorum ki nasıl yiyorum bu kaseyi?
Yayın kalitesi biraz ya arkadaşlar.
Mesela
Aleykümselam.
o sesi açtım. Başladım ya.
E, Karus, Karusu, Balrog, Kuman. Karus tarafı boş gibi duruyor. Bir bana ok atıyorlar.
Sen onların arkada
Aynen, ben onların arkadayım şu an. Şeye gidiyorum. Paramına gidiyorum. Paramında vardır bile ya. Geldim abi.
Hayır.
Sıkıntı yok abi.
Bunları deneniyor. Geldim.
Bunlar tanıdıkmış lan.
Tanıdıklar.
Ha, tanıdık tanıdık.
Nasıl tanıdık?
Aa, bir tanesini tanıyorum da. Deneyelim mi, ne diyorsun? Kes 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 kes. İçeceğim içeceğim Malis. Kes kes. Lan kes. Oğlum niye kesmiyorsun?
Devam et sen.
Ben devam ederim onu.
Burada adam var.
Tamam, al beni o zaman, al beni. Al beni abi.
Evet.
Allah Allah.
Şey yapmıyor. Herkes arabaya geliyor. Burada bir farklı komple T K'lara bak. Bir tane mage var.
Hı.
Filuman görüyorum burayı da. Bizim Human tarafında olabilirler. Ben bizim tarafa bir bakayım kanka. Parmağı atladım. Yürüyeyim bir. Paramın bir iki boş. Balrog boş gibi duruyor. Boş. Oraya bakalım. Orayı birileri kesiyor da kim? Hı, tamam attım. Yok. Karuslar buldum. Da bunlar da tanıdık çıktı. Yani bakayım ya.
B K'lar da oldu. Ses de. on dakika mı?
Bilmiyorum. Bir S C'lik yalandan takılıyor işte ya. Hep
Bence erkenden başlayalım. on dakika yeter.
kaç dakika olmuş? Daha on dakika bile olmamış.
Bu hızı nasıl ayarlıyorsunuz? Yani internette niye nasıl
Onu bence O B S'yi çok iyi bilen bir adama sormak lazım. Mesela benim internetim çok yüksek değil. Ben az koydum ama senin internet iyi galiba. Ben öyle hatırlıyorum sanki.
Beni alın biraz
Vallahi abi. Don attırıyor. Yetişemeyebilirim. Deneyeceğim. Adam mob öldü amına.
Vallahi gitti adam.
Ali tatlı itemleri diyordu. Ne yapmışsın? Emir bir Quest Staff E P iki. O E P iki çok iyi lan.
Evde satmadım yani.
Bence de E P iki satma. beş beş var burada bu arada. Bir parti. Bir dakika şurayı bir temizlemeye çalışayım sonra. Az kaldı. Bitti. Attım tor buraya. Kör atacak büyük ihtimal. Ben daha sıkı şuanlara, kırılganlara hedef alıyorum ilk başta. Tamam bitti burası kanka. Biri topluyor galiba. Aynen biri topluyor.
Evet, deneme yayınımızın sonuna geldik abi. Ee, buradan sonra zaten abi ben burada bir paylaşayım. Yayını kapatalım.
Hı. Aa, git yedim mob'tan.